Saklambaç dönmesi yapacağız. Gel.
Aa, nasıl çok?
Önce saklambaç dönmesi yapalım. Tut ablanın elini. Biz saklambaç oynayacağız. Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Ebe olacak Gökhan.
Gökhan, ebe olacak Gökhan, ebe olacak Gökhan.
Ebe olsun Gökhan. Ebe olsun Gökhan. Evet. Hadi sen yum. Biz saklanacağız.
Bir, iki, dört, dört.
Hadi ona kadar say.
Ne kadar zaten?
Ona kadar.
Ben bir, iki, üç, dört, beş, Onu. Şöyle. Onu vereyim. Baba. Gördüm. O başkası yok.
Hadi be.
Şimdi kim sayıyor? He.
Biz saklambaç oynayacağız.
Baş oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Biz saklambaç oynayacağız.
Ebe İlayda.
Ebe olacak olacak.
Ebe İlayda.
Ebe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ben Ben.
Önüm, arkam, sağ, solum sobe, saklanmayan ebe. Hmm. Baba. Sobe. Yakın masanın altına. Sobe.
Evet. Biz saklambaç oynayacağız.
Maç oynayacağız.
Biz saklambaç.
Ebe.